Burada tarla köy imar sınırlarına çok yakın bir bölgede. Köy imar sınırlarına bitişik yani. Karşı taraf köy imar sınırları. Burada asfalt var. Asfalt var. Şu bin yedi yüz altmış metrekare köyün kenarında dümdüz helikopter pisti gibi bir yer. Bak yemyeşil bak. Koyunları salın çayıra, Mevlam kayra demişler. Asfalta çek Şükrü çek asfalta. Köye bitişik bir yer. Burası ne olur? İmar, imar sınırları dışında kalıyor şu anda ama imar, imar sınırları tam sınır. Yani resmi kadastro yolu var. Belki bir sene, belki iki sene sonra imar sınırları içerisinde kal-, kalabilme ihtimali var. Yani yatırımlık bir yer arsaya dönebilir ama imar sınırı içerisinde kalmasa da köyün kenarında bir yer almak isteyen varsa burayı kesinlikle kaçırmasın. Çok güzel bir bölge. Ee, karşı taraf mera bak, koyunculuk da yapabilir. Hazine arazisi, koyunculuk da yapabilir. Ee, köye yakın, buradan köye de gidebilir. Kadastro yolu olduğu için projeli bir çiftlik falan, e, herhangi bir şekilde projeli bir ev yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Kadastro yolu olduğu zaman her şeyi yaptırabiliyorsun.
elli metre mesafede.
Yani işin doğrusu o.
Bak.
Gönen'de karşımızda hemen. Gönen'de hemen şu tepenin arkasında. Gönen gözükmüyor. Gözüküyor mu? Gönen'e on kilometre mesafede. Köye bitişik bir yer. Evet, yeri tekrar çekiyoruz. Bakınız yol. Yolu görüyorsunuz. Evet. Allah! İşte aracımıza geliyoruz. Yaz kış. Bak şu anda kışın yine geldik. Bakınız. Karşı taraf mera. Tarlada burası. Bak hemen karşıda evler var. Bak iki katlı bir ev var. Bir tane çiftlik var. Dümdüz yer. Bakınız. İşte.